Arkadaşlar, bugün gene amcamla beraber Minecraft oynuyoruz. Tam olarak şuradaki düğmeye basarsam, şu mavi düğmenin üstündeki, ona basarsam zombiler geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Demir'in amcası. Şimdi Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Ben oyun oynamasını bilmediğim için Demir <laughs> bana öğretiyor.
Şuradan hemen gidip şu sandığı alayım.
Bu oyunun amacı ne Demir?
Yapı yapıyoruz.
Yapı yapıyoruz derken ne? İnşaat mühendisi misin sen?
Evet.
Başkalarıyla aynı anda oynayabiliyor musun?
Oynayabiliyoruz.
Senin yaptığın yapıları onlar da görüyor o zaman, değil mi?
Evet. Ama onlar arkadaş eklememiz lazım. Şu bütün eşyaları alayım.
Hmm. Devrimi de alsana o zaman. Devrimle oynuyorsunuz mu?
Oynuyoruz.
Devrim nasıl oynuyor?
Güzel. Şuradan
Kim daha güzel oynuyor? Hadi arayı kızıştırayım. Sen mi daha güzel oynuyorsun? <laughs> Devrim mi daha güzel oynuyor? Kim daha iyi oynuyor? Oğlum söylesene.
başlayalım.
<laughs>
Başlayacağım, dur.
Politik.
Basıyorum.
Bazı.
Canım da azmış.
Nasıl bir ne ara canın gitti lan?
Kaç. Birazdan zombiler gelecek.
Bunların hepsini sen mi yaptın?
Bunları ben yapmadım.
Ne yapıyorsun?
Bunları parayla aldım.
Parayla mı aldın? Babanın parasıyla mı?
Evet.
He? Babanın haberi var mı lan?
Oyun parasıyla.
Babanın haberi var mı?
Oyun parası.
He. Oyun parasını nasıl kazanıyorsun?
Görevler yaparak.
Çok saçma sorular soruyorum değil mi? He?
Evet.
<laughs> Ben bilmiyorum ki bunları.
Ben büftek yedim.
Biftek yiyince ne oluyor? Kas mı yapıyorsun?
Bak canım yenilendi. Şu an bak devrem oluyor ha.
He. Hı.
Dışarı çıkacağım birazdan. Kılıcım var mı bir bakayım. Tamam. Şu son... Yok ya. Çıkıyorum amca.
Nereye çıkıyorsun?
Dışarı. Hemen oku ve yayımı hazırlayayım.
Ok ve yayla ne yapıyorsun? Avcılık mı? Oo, bunlar ne lan, zombi?
Evet.
Bunların hepsi oyuncu mu?
Bunlar canavarlarımız. Ha, şurada sandık varmış. Boş sandık. Ödüm koptu.
Abo. O nereden çıktı can?
İttir ittir. Öldürdüm zaten.
Yağmur mu yağıyor?
Evet. Korkunçluk olması için. Ha, tamam. Tersini vurdum. Tamam. Uçuyor muyuz? Ne oluyor?
Şunu vuracağım.
Üstlerine atlayabiliyor mu böyle? Lambur diye.
Atlarım da ölürüm.
<laughs> Ne olur sana? Ha?
Ölürüm.
Hmm. Onlar seni yer mi?
Evet.
Bunların hepsini teker teker öldüremezsin ki böyle.
Öleceğim ama aşağıda süre var. 32 saniye sonra hepsi yok olacak.
Ha, 32 saniyede sen ölmemen mi gerekiyor?
Evet. Eğer ki ölürsem tur kaybediyorum. Aa bak ok var.
Yeni tur.
Benim mi okum acaba?
Yeni tur yeni şans.
Şunu başından vuracağım. Şunu ışınlanabilirim bak istediğim yere.
<laughs>
Işınlanayım mı?
O şimdi.
Adamların yanına ışınlanırım. Bir de beni öldürürler. Kalırım orada. Şunlara bak. Tam kolundan vurdum ha.
Hmm.
Tam o zaman. Hadi atlıyorum. 1.
Atlama lan. Ha şey bekle bekle.
10 saniye.
3 saniye kala atla. Böyle havada yok olsunlar. Değil mi?
9.
Bekle.
8.
Git onlara böyle görsünler seni. Ucundan göster böyle.
Tamam.
<clears throat> Korksunlar. Hayır, çok erken atladın.
Hayır.
Niye çok erken atladın?
Hayır.
Eyvah. Sana ok mu bir şey atıyorlar. Ha, öleceksin şimdi.
Evet evet.
Aç. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat.
Kapı yok. Kapıyı patlatmışlar.
Eyvah bitti. Ölecek.
Oh. Ah.
İyi, hadi başardık mı?
Ay bayağı zorlandık. Başlayalım mı bir tane daha? Lan bu ölmemiş.
Bu niye yok olmadı?
Gel buraya seni öldüreyim bari.
Ahtapot mu? Bu oyun böyle sabaha kadar sürer lan. Hı? Sen ne yapıyorsun? Kaç dakika oynuyorsun mesela bunu?
1,5 saat hayır.
1,5 saat.
Evet bazen de 1 saat.
Amacın ne şimdi şu anda? Ne hiçbir yapı yapmıyorsun. Habire biriyle savaşıyorsun.
Ama bir yeni oyun aldığım için
Tamam da senin amacın burada yeni yapı yapmaksa bu canavarlar ne alaka? He?
yeni oyun indirdiğimizde şeyler yapıyoruz. Bayağı bir kişi ölmemiş.
Amcam benim. Sen şimdi yapı yapmak için demedin mi? Yap yapını. Canavar ne alaka?
Güzel yapamıyorum ki bazen güzel yapamıyorum.
Hadi yap bir tane yapı bana göreyim bakayım nasıl bir yapıyor. Bak gene bu canavarlar var. Hani ölmüştü bunlar?
Bilmiyorum ölmediler nasıl olduysa.
Yani bu oyunlar biz yetişkinlere göre pek değil diyeceğim ama oynayan çok yetişkin var değil mi bunu? Büyükler ha?
Hı-hı.
Ha sen ona basınca mı survival modu açılıyor?
Evet. Evet. Hayır. Amca kör oldum.
Neden?
Kör oldum. Hayır.
Ayda öldü. Eyvah. Demir adam vuruldu.
Sinirlerimle oynadılar ya. Dur.
Kayıt bitti mi? He?
Şuradan etkinleştir.
Hileleri etkinleştirme.
Evet.
Hile mi yapıyorsun?
Hayır, envanteri koru diyeceğim. Öldüğümde eşyalarım gitmeyecek. Şurada yaratıcı yapayım, eşyalarımı alayım.
Bana göre değil. Demir falan.
Hı. Aldım hepsini. Hayır, çık dedim yanlışlıkla.
Canım az.
Ve başladık. Hayır. Gene hepsi üstüme geliyor. Şuradan bari çıkayım. Burası güzel, güvenli.
Demin de buradaydık. Oğlum sen hep aynı şeyleri yapıyorsun. Savaşsana madem onlarla böyle çatır çutur.
Ama adamlar aşırı güçlü. Kaç kişi var? Ben tek kişiyim.
Ya, şey toplu, asker toplu olmuyor mu?
Olmuyor. Kaç şuradaki eve gireyim. Köylülerin bile ölüyorlar. Evdeki köylüler ölmüş. Mesela buradaki. Çıkamıyorum. Hayır. Kaçamıyorum. Tutsak yaptılar beni burada.
Kaçman lazım.
Hayır.
Heh, git.
Savaşıyorum. Hayır.
İşte böyle savaşacaksın. Hadi geçmiş olsun.
Öldüm. Gidiyor mu?
Evet.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ha dur, bitmiş. Şey.
Yok.
Hayır hayır, şuradaki süre bitmiş.
Ha.
Ve öleyim hemen ve bay bay.